Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen değerli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, biz bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Yanımda çok kıymetli Emrah Bey var. Önce gelin kendilerini tanıyalım. Akabinde burada vermiş olduğu hizmetlerden bahsedelim. Emrah Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Emrah Bey, şimdi sohbet edeceğiz ama önce bir sizi tanıyalım.
Ben Emrah Tatar. Uzun yıllardır güzellik sektörü içerisindeyim. Özellikle plazma ve plazma ile ilgili tedaviler, kullanım alanları ve bu alanları genişletme ve buna yönelik cihazlar üretme üzerine odaklı çalışıyorum yıllardır. Ve bu işte şu an yanımda görmüş olduğunuz en son cihazı üretmiş bulunmaktayım. Bunun tasarımcısı ve patent sahibiyim. Dünyanın her tarafına, yani tüm kıtalardaki bütün ülkelere satışını yapmaktayız. Cihaz benzersiz bir cihaz. Birazdan size bahsedeceğim tek tek tüm özelliklerini.
Birazcık dinleyelim o zaman, bu cihaz ne işe yarıyor?
Cihaz aslında dediğim gibi benzersiz bir cihaz. Bu cihaz sayesinde 100'den fazla işlem yapabilir hale geliyor aslında bir kullanıcı. İsterseniz şöyle kısaca başlayayım. Cihazımızda soğuk plazma ve warm plazma dediğimiz biraz daha sıcak bir plazma üreten başlıklar var. 8 tane başlık var ve bu 8 başlık sayesinde birçok işlem yapabiliyoruz. Mesela Hyper plazma ismini koyduğumuz soğuk plazma üreten ve burada argon veya helyum gazı kullanarak soğuk plazma ürettiğimiz bir başlık var. Veya scalp plazma dediğimiz saç güçlendirme, saç çoğaltma işlemlerinde kullandığımız farklı bir başlığımız da var. Yine warm plazma içerisinden iğneli bir başlığımız var ama bu iğneli derken iğneli bir işlem değil. Sadece o plazmayı cilde ulaştırmak için kullandığımız bir araç bu iğne. Bununla da işte kırışıklıklara, hiperpigmentasyon dediğimiz renk bozukluklarına ya da akne skarları, karın çatlakları gibi sorunlara işlem yapabiliyoruz ve gerçekten çok ciddi sonuçlar alıyoruz. Kullanıcılar, yani işlem yaptıran insanlar inanılmaz memnun işlem sonuçlarından.
Peki genel olarak işlem alanlarını bir öğrenebilir miyiz? Genel olarak bu cihaz hangi işlemler için kullanılabiliyor?
Şimdi plazmalardan aslında konuşarak biraz örnek vermeye çalışayım. Sıcak plazmalar nispeten işte kırışıklıklar, lekeler, skarlar, karın çatlakları gibi alanlarda etkili.
Plazmanın ısısı düştükçe, yani 80 derecenin altına düştükçe, soğuk plazma üretmeye başladıkça daha çok hücre yenileme, oksijenlenmeyi artırma, kan dolaşımını artırma, bölgedeki bakteri ya da virüsleri yok etme, dezenfekte etme özellikleri göstermeye başlıyor. İşte bu başlıklar aslında bize bunu sağlıyor. Bir başlığımız 35 derece plazma üretirken diğer bir başlığımız 50 derecelerde, diğer bir başlığımız 80 derecelerde ve diğeri de işte 100 ve üzeri derecelerde plazma üretebiliyor. Yani bu sıcaklık ve frekans farklılıkları sayesinde işte biz bu yüzlerce işlemi, farklı işlemi yapabilir hale geldik. Bu sayede de işte Fusion Plazma cihazı dünyada tek bu özellikleriyle.
Peki kaç seans almamız gerekiyor net sonuç almak için?
Seans sayısı genelde 1 ila 3 arası. Evet, yani bu bahsettiğim ciltle alakalı işlemlerde işte cilt yenileme, kırışıklık giderme, leke giderme gibi işlemler. Saç çoğaltma işleminde ise 8 seans, 8 veya işte 10 seans kadar işlem tavsiye edilmekte. Bu da 2 ay sürüyor. Haftalık işlemler yapılıyor. Çok yeni bir işlem çünkü cihaz zaten çok yeni. Ürettiğimiz serumlar var tabii ki bu işlemle birlikte kullanılabilecek. Onlar da çok yeni. Tabii zamanla insanlar daha çok tanıyıp daha çok tercih ettikçe bizler de daha fazla sonuç görüp mutlu olacağız umarım. Bunun dışında yara işte iyileştirme özelliği var diyelim ki. Bu da tabii o yaranın tipine bağlı olarak seans sayısı değişir. Mutlaka yani enfeksiyonlu yaralar, enfeksiyonsuz yaralar gibi birçok alan var. Mesela diş alanında işlemler yapılıyor diyelim ki. Diş beyazlatma ya da işte kanal tedavisi gibi alanlarda. Ya tamamen o hastanın o anki durumuna ve işlem yapan kişinin aslında deneyimine göre değişen çok faktörler var. O yüzden hani belli bir aralık vermek doğru değil ama bizim deneyimlerimize göre 1 ve 3 seans arası işlem yeterli oluyor.
Peki iyileşme süreleri ne kadar oluyor takriben?
Nispeten sıcak dediğimiz yani warm plazma ile yaptığımız işlemlerden bahsedeyim. Çünkü sadece onlarda iyileşme süreci var. O da bir hafta kadar çok hafif yüzeysel bir kabuklanma oluyor ciltte. Bunun dökülmesi zaten bir hafta 10 gün. Sonrasında da işte bir miktar güneş korumasıyla beraber 2 ay sonunda biz tam böyle sonucumuzu görmüş oluyoruz. Diyelim ki akne skarıyla geldi bir kişi. Ona işlem yaptık. Tam sonucu kolajen üretiminin olması, oradaki dokunun yenilenmesi, o bölgenin dolması 2 ay kadar sürüyor. Tam sonucu 2 ay sonra görüyoruz. Fakat diyelim ki akne şikayetiyle geldi hasta. Tamamen yüzünde hani ciddi derecede akne problemi var ve hiçbir yerden fayda görmemiş denediği hiçbir şeyden.
Bu derecedeki bir hasta bile tek seansta inanılmaz sonuç görebiliyor. Ama gene biz günlük olarak, yani gün aşırı ya da her gün yaparak birkaç seansta o akneyi tamamen gideriyoruz ciltten.
Aslında hem çok kısa seanslarla çok kısa bir vakitte tamamen kurtulabiliyoruz şikayetlerimizden.
Yani kesinlikle, kesinlikle. Şu güzel, şu ana kadar başarılamayan, yani bu kadar kısa sürede sonuç alınamayan aslında sorunlar bahsettiğimiz şeyler. Yani bu akne şikayetiyle gelen kişiler genelde o kadar çok yerde çözüm arıyor ki ya da akne skarı sorunuyla gezen insanlar doktor işte oraya gidiyor, bir şey deniyor, işte kimyasal peeling bir deneyelim, burada işte dermapen, microneedle deneyelim gibi birçok şey deniyor ve çok hani minimal sonuçlar alıyor. Fakat bu cihazla işlem yaptıktan sonra görüyoruz ki 1-2 ay sonra inanılmaz değişmiş, cilt pırıl pırıl hale gelmiş. Onun için işte artık insanların elinde daha güçlü bir araç var sonuç almak için. Hem işlemi yapan hem yaptıran kişi için büyük avantaj getirecek diye düşünüyoruz.
Şahane. Emrah Bey, şu anda yaptığımız işlem nedir?
Şu an saç güçlendirme, eğer dökülme varsa bu dökülmeyi durdurma ve yeni saç çıkarma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Fusion Plasma cihazının scalp plazma dediğimiz, yani saç için tasarlanmış başlığını kullanıyoruz. Bu plazma türü, yani bu soğuk plazma türü tamamen yeni saç çıkarmaya, saç dökülmesini durdurmaya yönelik sıcaklıkta ve frekansta bir plazma üretiyor. Ve yine kendi ürettiğimiz özel soğuk plazmayla aktif hale getirilen serumlar var. Bunu saça damlatıp kafa derisine, daha sonra bu elimizdeki başlıkta bu serumu aktif hale getiriyoruz. Yani plazmayı, bu sıvıyı aktif hale getirmekte kullanıyoruz. Buradaki amaç da bu sıvı aktif hale getirildiğinde bu plazmayla cilt tarafından 100 kat daha fazla emilecek ve soğuk plazmanın barındırdığı bütün özellikleri içinde hapsederek aslında hedef dokuya ulaşacak. Onun için bir sıvıyı plazma aktif hale getirmek uygulama yaparken çok önemli. Aslında çok da yeni bir kavram dünyada. Fakat etkilerini biz görüyoruz. Çok çok etkili sonuçlar alıyoruz. Birkaç damla serumumuzu damlattık yine kafa derisine.
Peki Emrah Bey, takribi kaç seans sürüyor bu işlem?
Bunu 8 seans olarak tavsiye ediyoruz başlangıçta. Tabii duruma göre devam edilebilir ama genelde bu 8 seans süresi sonucunda birçok kişi uygulamadan çok çok memnun kalıyor ve yeterli oluyor.
Kafa derisinde herhangi bir tahribat yaratmıyor değil mi?
Hiçbir yan etkisi yok, hiçbir tahribat yaratmıyor. Zaten plazma tamamen soğuk. Yani şöyle siz de hissedebilirsiniz isterseniz. <laughs> Deneyebiliriz. Şöyle sizde de deneyelim. Hani tamamen aslında evet. Hiçbir hasar vermiyor, hiçbir his yok.
Emrah Bey, şu an yapacağımız işlem nedir? Ne işe yarıyor?
Şu an karın çatlaklarıyla alakalı bir işlem yapacağız. Karın çatlaklarını giderme işlemi diyelim. Daha önce aslında biz birkaç seans yaptık ve çoğu bölgenin çoğundaki çatlakları giderdik. Sadece birkaç minimal alanda kaldı. Bugün onlara işlem yapacağız. Yine Fusion Plasma cihazının derma plazma dediğimiz derma roller'la plazmayı birleştiren başlığını ve warm plazma dediğimiz iğneli olan nispeten biraz daha sıcak plazma üreten başlığını kullanacağız.
Emrah Bey, şu anda kullandığımız başlık ne işe yarıyor?
Şu an kullandığımız başlık nispeten biraz daha yüksek ısılı bir plazma üretiyor. Yaklaşık 150-200 derece arası. Cilde yüzeysel minimal hasar vererek cildin yenilenmesini sağlayacağız. Ve buradaki çatlakları gidereceğiz. Diğer başlıkta kombine kullanmamızın amacı da diğeri hem soğuk plazma verirken bir mikro iğneleme yaparken bu da yüzeysel olarak daha cildin alt aslında katmanlarına ulaşan bir plazma iletecek cilde. Böylelikle kombine bir işlem uygulamış olacağız daha iyi sonuç almak için.
Peki Emrah Bey, buradan son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum. Cihaz aslında benzersiz bir cihaz ve bu cihazı kullanmak isteyen herkes bize kolaylıkla web sitemizden thefusionplasma.com, sosyal medya hesaplarımızdan özellikle Fusion Plasma adıyla arayarak bize ulaşabilirler. Cihazımız benzersiz, patenti bize ait olan bir cihaz. Buluşunu biz kendi yaptığımız bir cihaz ve tüm dünyaya, işte Amerika'dan Asya'ya kadar tüm kıtalara satışını yapmaktayız. Teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bu bilgiler için ve bu cihaz için çok teşekkür ederiz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim tekrar. Çok sağ olun.
Efendim şimdilik bizlerden bu kadar. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek hoşça kalın.